Gün ağarmak üzere, yolun güzelliği insanı büyülüyor. Güneşe doğru gidiyorum. Erken kalkan çok yol alırmış. Devrek ilçesine de erkenden geldim. Sabah trafiğine karışmadan istikametim olan Ereğli'ye doğru saptım. Dağlara tırmanmaya başladım.
Aşağısı Devrek. İçinden nehir geçiyor. Çok güzel bir yer.
Ereğli ilçemiz demir çelik fabrikalarıyla ünlenmiş. Bu sanayi ilçemizi de erkenden gezmeye başladım. Eğridir'de Cehennem Ağzı mağaralarını ziyaret ediyoruz. İlk önce Kilise mağarayı gezeceğiz.
Işıklar fotosel. Burası dilek kuyusuymuş. Cam gibi parlak.
Cehennem Ağzı mağaralarında Herkül'ün ölüler ülkesinden cehennem köpeğini getirdiği yere iniyoruz. Efsane böyle. Mağaranın girişi çok dar arkadaşlar. Dikkatli olalım. Arkadaşlar, Cehennem Ağzı mağaralarını tanıtacağım ama ışık yetersizliğinden tam tanıtamadım. Gelip kendiniz görürsünüz. Buradaki eşsiz güzelliği tam aktaramadığım için üzgünüm. İnsanların doğaya karşı yenilmez dayanma ve saldırma gücünü simgeleyen Herakles, diğer adıyla Herkül, Kral Eraitus tarafından verilen 12 görevden sonuncusu ve en güç olanı cehennem köpeği Kerberus'un hiçbir ölümün bir daha geriye dönmediği ölüler ülkesinden Hades'ten kaçırılmasıdır. Herakles altın postu aramak üzere yola çıkan Argo gemicileri ile birlikte Karadeniz Ereğli'ye gelir ve Hermes ile Athena'nın yardımıyla Kerberos'u yeryüzüne çıkarır. Eraytus'un Kerberos'u gördüğünde çok korkması üzerine Herakles onu tekrar ölüler ülkesine bırakır. Herakles'in Kerberos'u kaçırmak üzere ölüler ülkesine indiği yer cehennem ağzı mağaralarıdır. Böyle hikayeler var arkadaşlar. Ben çok etkilendim bu mağarayı gezerken ama çok üzgünüm. Işık yetersizliğinden size tam bunu aktaramıyorum. Görüntüler net değil. Burada diğer 3 tane daha mağara var bununla beraber. Bu ikincisi. Sizlerin de bu mağaraları gelip görmesi uygun olur. Yöre halkınca bu mağaraya Koca Yusuf Mağarası da denmektedir. Çok güzel. Harika, eşsiz bir yer burası. Ben çok etkilendim arkadaşlar. Sizler de geldiğinizde burayı muhakkak ziyaret edin. Ayazma Mağarası doğal bir mağara olsa da tavanı el ile şekillendirildiği bakınca anlaşılıyor arkadaşlar. Mağaranın içinde büyük bir gölet yer alıyor. Bunu ışık yetersizliğinden tam yansıtamadım, üzgünüm. Roma ve Bizans döneminde mağaranın suyu kutsal olduğuna inanıldığı için burada özel törenler yapılıyormuş. Cehennem ağzı mağaralarında gezdikten sonra demir çelik merkezi olan Karadeniz Ereğli'den ayrılıyorum. İstikametim Alaplı üzerinden Akçakoca ilçesini gezmek, sizlere tanıtmak. Orada buluşmak üzere. Alaplı'ya geldik. İlçe merkezini gezmeyeceğim. Transit geçiyorum buradan. Hedefim Akçakoca. Akçakoca merkezde Çuhallı plajı burası. Karadeniz bugün çok rüzgarlı ve dalgalı. Plajda kimse yok.
Ceneviz Kalesi ve sahil plajına geldim. Plajla kale yan yana arkadaşlar. Kalenin tarihi çok eski. Cenevizlilerden Osmanlılara kadar uzanıyor tarihi. İçinde çay bahçesi yapılmış. Kalenin kalıntıları var. Güzel bir içinde çay bahçesi var. Manzarası muhteşem. Seyir terası çok güzel. Karadeniz ayaklarınızın altında. Burada da deniz çok dalgalı ve sahil bu tarafta kayalık. Burada denize girmek mümkün değil. Ama hemen yanı başında ufak bir koy var. Bu koy dalgalardan korunuyor. Sahil plajı burası. Burada nispeten denize girilebiliyor ve vatandaş da gelmiş zaten, içerisi kalabalık. Akçakoca Karaburun mahallesi burası. Karaburun plajı. 3 tane Karaburun öğrenmiş oldum. Birincisi İstanbul, ikincisi İzmir Karaburun Yarımadası, üçüncüsü de Akçakoca'daki Karaburun plajı. Burada da çok güzel bir plaj var. Ama Karadeniz bugün çok dalgalı ve rüzgarlı. Plaj da bomboş arkadaşlar. Denize girmek çok tehlikeli. Karasu ilçesine gelince inanın çok şaşırdım. Kendimi Akdeniz'de bir yerde zannettim. Burası Karadeniz bölgesinin bittiği, Marmara bölgesinin başladığı bir bölge ama Karadeniz sahili iklimi de Karadeniz'e çok benziyor. Kumsal bildiğimiz gibi çok güzel, geniş bir kumsal. Deniz dalgalı olduğu için Pek plajda insan yok. Havada rüzgarlı. Yalnız inanamadım yani bu kadar uzun bir plaj hiç beklemiyordum. Tamam, Akdeniz'de var Patara plajı, diğer plajlar da var uzun uzun ama 7 kilometre boyunca hem yerleşim var, bisiklet yolu var, her türlü ihtiyacı görecek kafeterya, lokanta sahil boyunca dizilmiş. Çok şaşırdım ve çok beğendim. İnsanlar burayı İstanbul gelse dolduramaz. O kadar büyük bir plaj.
Arkadaşlar Sakarya. Sakarya Nehri. Karadeniz'de buluştuğu nokta. Anadolu'dan geldiği nokta.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi Acarlar Longoz Ormanı burası. 1 kilometrelik bir yürüyüş parkuru varmış. Babalı köyündeyiz. Burada Babalı plajı var. Ona bakacağız. Burada ufak bir koy var. Ama burası değil Babalı plajı. Babalı plajı da sakin. Burada da dalgaya açık bir plaj ve burada sörf yapanları görüyorum. Demek ki sörf yapmaya müsait dalgalar oluşuyor burada. Ama burası da çok sakin. Kabuklu yeşil fındığı yeşil kabuğundan ayıran makina. Artık her şey makineleşmiş arkadaşlar. Cebeci'ye geldik. Cebeci Saklı Halk Plajı burası arkadaşlar. Saklı denmesinin sebebi bayağı bir rüzgardan korunaklı olması. Plaj gerçekten çok geniş ve tertemiz. Bayağı büyük bir plaj. İstanbul'a yakın olsa burada adım atacak yer kalmaz. Çok güzel. Cebeci Saklı plajı benden şahsen tam not aldı.
Evet, gerçekten pembe kaya. Pembe kaya var. Kayalar pembe olmuş. Ya burada denize de girilir, çok güzel. Havuzlar var, doğal havuz.
Kefken plajındayız. Buranın en büyük özelliği arkadaşlar çok korunaklı. Bakın diğer tüm sahiller dalgalar neredeyse 2 metreydi. Burası süt liman ve o yüzden haliyle çok kalabalık. Kefken'in demek ki meşhur olmasının en büyük özelliği rüzgardan korunaklı olması.
Burası Kumcağız plajı. Kefken'i geçtikten sonra hemen karşınıza çıkıyor. Burası da Kefken gibi çok korunaklı bir plaj. Deniz burada çok sakin. Burada çok rahat denize girilebilir. Şimdi de Kerpe'ye geldik. Kerpe plajını gezeceğiz. Bu kalabalıktan, yoğunluktan anlaşılıyor. Burası da korunaklı bir plaj. Evet, yanılmamışım. Kalabalıktan belli. Duşları görüyorsunuz arkadaşlar. Soyunma kabinleri. Bunlar ücretsiz. Halka açık halk plajı. Plajın güzelliğini, temizliğini ve denizin ne kadar sığ olduğunu, dalgasız olduğunu görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir plaj, Kerpe plajı. Hele Karadeniz'de böyle sakin deniz bulabilmek çok zor. Burası da çok güzel bir yer. Dönüş yolundayım artık. Bağıganlı yolundayım. Bu yol enteresan şekilde gördüğünüz gibi beton, çimento, kumla birleştirilmiş yol. Asfalt değil yani. O yüzden çok enteresan. Güzel bir yol. Bağıganlı girişinde böyle güzel, enteresan kayalıklar var. Filmlere konu olabilecek şekilde çok değişik bir dizilişleri var. Sizlere göstermek istedim. Deniz dalgasız olduğunda harika bir yer. Bağıganlı ismini araştırdım ama bulamadım isminin neden böyle olduğunu. Ama çok güzel bir yer. Plajı da mavi bayraklıymış. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, Bağıganlı plajına geldik. Görevliler niye insanlar burada yok hiç dedim. Deniz çok dalgalı olduğu için yasaklamışlar plaja girişi.
Bağıganlı plajı. Mavi bayraklı bir plaj. Çok güzel bungalovlar var. Ve bayağı büyük bir plaj. Yani böyle bir yerin boş kalması biraz düşündürücü. Denizi korunaksız, diğer yerler gibi değil. O yüzden belediye görevlileri boğulma olayları engellemek için girişi yasaklamışlar. O yüzden hiç kimse yok. Ve burada kum zambakları yetiştiği için korumaya almışlar. Bakın çok da güzel kumu var, incecik. Yürürken bile insanı gıdıklıyor. Kum zambaklarını görüyorsunuz. Bunları koparmak yasak arkadaşlar. Burada da korumaya almışlar. Bakın daha açmamışlar. Tomurcuk halindeler. Şu plajın güzelliğini görüyor musunuz? Kumu o kadar güzel ki. Bakın havada uçuşuyor. O kadar ince taneleri var. Plajın hemen girişinde kamp kurma yeri var arkadaşlar. Onu da düşünmüşler. Burada çadır kurup kamp yapabiliyorsunuz. Artık dönüş yoluna geçtim. Batı Karadeniz'in de batısını sizlere tanıtmaya çalıştım. Kısmet olursa diğer bölgeleri de ileriki zamanlarda gezeceğim. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.